Arkadaşlar merhaba. Kimyasal tepkimelerde hız konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün tek basamaklı ve çok basamaklı tepkimelerde hız bağıntısının nasıl yazıldığını, hızı etkileyen faktörlerin neler olduğunu işleyeceğiz beraber. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, şimdi öncelikle tek basamaklı tepkimelerde hız bağıntısını nasıl yazarız? Hız bağıntısı tepkime hızının derişime bağlılığını gösteren matematiksel bir ifadedir ve sadece girenlere göre yazılır. Sadece girenlere göre, ürünleri kesinlikle yazmıyoruz. Şöyle bir bağıntıdan bahsediyoruz. Hız eşittir K çarpı girenlerin derişimi. K dediğimiz şey hız sabitidir. Hız sabiti her reaksiyon için kendine özgüdür, farklıdır. Bunu sorularda size verecektir ya da bunu buldurabilir. Evet, şimdi girenlerin derişimlerini yazacağız ama her gireni de kabul etmeyeceğiz. Hız ifadesini yazarken sadece gazları ve suda çözünmüş, yani aqua, suda altında öyle yazacak. Suda çözülmüş maddelerin derişimlerini kale alacağız, yazacağız. Katıları ve sıvıları asla hız ifadesinde yazmayacağız. O zaman örneğin şöyle bir reaksiyonumuz olsun. X'in önünde A, Y'nin önünde B katsayısı var gördüğünüz üzere. Şimdi girenleri yazarken girenlerin üstüne de girenin önünde katsayı varsa eğer o katsayıyı yazmak zorundayız. Üs olarak yazacağız. O zaman hız eşittir K çarpı diyorum. K bu reaksiyon için hız sabitidir. K çarpı, evet, ilk girenimiz. Hemen altlarını kontrol edelim. Gaz gaz, demek ki ikisini de yazacağım. X'in derişimi üzeri X'in katsayısı A çarpı Y'nin derişimi üzeri Y'nin katsayısı B. Evet, hız ifademizi oluşturduk. Tekrar edelim. K neydi arkadaşlar? Hız sabitiydi. Bu hız sabiti sıcaklık, katalizör ve temas yüzeyiyle değişir. Temas yüzeyinden etkilenir. Temas yüzeyi ile değişir ve her tepkime için farklıdır demiştik. Pekala, burada tepkime derecesi, tepkime mertebesi diye bir şeyimiz var bizim. Tepkime derecesi, tepkimede hız denkleminde yazılan girenlerin üstlerindeki katsayıların toplamıdır. Yani A artı B bana tepkimenin nesini veriyormuş?
derecesini veriyormuş ya da diğer bir adıyla tepkime mertebesi verir. Evet, şimdi başka bir örneğe geçelim. Kalsiyum karbonatın ısıl bozunması, kalsiyum oksit ve karbondioksit gazına dönüşmesi örneği. Hemen arkadaşlar hız bağıntısını yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Hız eşittir. Bir tepkime sabiti var. K çarpı. Şimdi girenlerin derişimi. Girenlere bakıyorum. Girenlerde sadece kalsiyum karbonat var ve katı fiziksel halde. Ben asla ve asla katıları, sıvıları hız denkleminde yazmayacağım. O zaman buradaki hız denklemi sadece hız sabitine bağlıdır. Herhangi bir giren derişimine bağlı değildir. Sadece hız sabitine bağlıdır. Bu durumda tepkime derecesini söyleyebilir miyiz? Tepkime derecesi. Evet. Hiçbir giren olmadığına göre, girenlerin üstünü toplayamayacağıma göre tepkime kaçıncı derecedendir arkadaşlar? Sıfırıncı derecedendir. Tepkime derecesi sıfırdır. Peki, şimdi bir hız sabitinden bahsetmiştik değil mi? K da var. K'nın da bir derecesi var arkadaşlar. K'nın biriminin üssü var, üs ifadesi var. K'nın üssü, yani hız sabitinin üssü, tepkime derecesinin bir eksiğidir. Bunu biraz sonra örneklerde birimi bulmada kullanabilirsiniz. Kullanacağız. Aklımızda bulunsun. Hız sabitinin üssü tepkime, şöyle yazalım, derecesinin bir eksiğidir. Lütfen buna da dikkat ediyoruz. Evet. Şimdi yeni bir örneğim var. Hadi burada hız denklemi yazalım beraber. Hız ifadesini yazalım. Hız eşittir K çarpı, girenlerimi kontrol ediyorum. Herkes gaz. N2'nin derişimi var. Değil mi? Evet. Önündeki katsayı 1 olduğuna göre üssü 1 yazmıyorum. Çarpı H2'nin derişiminin nesidir arkadaşlar? Kübüdür. Evet. Tepkime derecesi söyleyelim lütfen. Tepkime kaçıncı dereceden? Tepkime derecesi girenlerin üslerinin toplamı 3 artı 1'den tepkime derecemiz 4. O zaman hız sabitinin biriminin üssü kaç olacak? 3. 1 eksiği çünkü. Şimdi burada çeşitli ifadeler olacak arkadaşlar. Sorularda da göreceksiniz bunu. Tepkime N2'ye göre işte ikinci derecedendir, üçüncü derecedendir gibi ifadelerle karşılaşacağız. Buradaki N2'ye göre veya H2'ye göre dereceler üst katsayılarla bulunur. O zaman tepkime N2'ye göre kaçıncı derecedendir? N2'nin üstü kaç? 1. Birinci derecedendir. Birinci derecedendir. Aynı şekilde H2'ye göre kaçıncı derecedendir? Üçüncü derecedendir. Tamam mı arkadaşlar? Bunlara dikkat ediyoruz. Kime göre sorduğuna bağlı tepkime derecesi derse işte burada 3 artı 1'in toplamı 4. N2'ye göre tepkime derecesi kaçıncı derecedendir derse N2'nin üssü 1. H2'ye göre kaçıncı derecedendir derse H2'nin üssü 3 olduğu için öyle ifade etmek zorundayız. Evet, şimdi tepkime derecesinin yanında molekülerite diye de bir kavramımız var. Molekülerite tepkimeye giren türlerin katsayıları toplamıdır. Burada katı sıvı gaz ayrımı yapmayacağız. Hangi maddeler giriyorsa, hangi fiziksel haldelerse fark etmez. Hepsini topluyorum. Katısı, sıvısı, gazı ve sudası hiç fark etmez. Bütün önündeki katsayıları topluyorum. Bu da bana tepkimemin moleküleritesini veriyor. Şimdi moleküleriteye göre de çeşitli isimler alabilir tepkimemiz. Eğer bir molekül tepkimeye giriyorsa monomoleküler. İki molekül tepkimeye giriyorsa bimoleküler. Üç molekül tepkimeye giriyorsa trimoleküler tepkime diyebiliriz. Böyle devam ediyor. Evet, tek basamaklılarda sadece girenlere göre yazmıştık, bitmişti. Şimdi çok basamaklılara gelelim. Çok basamaklı tepkimelerde hız ifadesi nasıl yazılır, neye göre yazılır? Bunu tartışalım. Öncelikle çok basamaklının ne demek olduğunu öğrenmemiz lazım. Çok basamaklı şu demek: birbirini izleyen birkaç reaksiyonun toplanmasıyla oluşan tepkimelerdir. Arka arkaya reaksiyonlar gerçekleşiyor ve ana net reaksiyonunuzu oluşturuyor sizin. Bu çok basamaklı tepkimelerin bir diğer adı da mekanizmalı. Mekanizmalı tepkimelerde diyebiliriz bunlara. Ve çok basamaklı tepkimelerde hız ifadesini sadece ve sadece yavaş basamağa göre yazarız. Unutmayın, toplam değil, başka hızlı değil. Sadece yavaş basamağa göre yazarız. Ve yavaş basamağı nasıl belirleyeceğim? Yavaş basamağı şöyle belirleyeceğim. Aktifleşme enerjisi, ileri aktifleşme enerjisi en büyük olan basamak yavaş basamaktır. Şimdi burada bir tepkime koordinatı potansiyel enerji grafiği görüyoruz değil mi? Kaç tepecik var çocuklar? 1, 2 tepecik. Bu o reaksiyonun iki basamaktan gerçekleştiğini söyler. İki basamaklı, iki mekanizmalı bir tepkime olduğunu ve iki basamakta gerçekleştiğini söylüyor. Evet, ne diyorum? Kaç tepecik varsa o kadar basamağımız vardır. 2, Basamaklı tepkimeymiş kendileri. Pekala, hangi basamak yavaş basamak? Bunu bulalım. Şuna birinci basamak, şuna ikinci basamak diyelim. Nasıl tanımlamıştık yavaş basamağı? Aktifleşme enerjisi büyük olan basamak olarak tanımlamıştık. Yani girenlerle aktifleşmiş kompleksin arası bana EA ileriyi verirdi, aktifleşme enerjisini. Evet, ikinci basamak içinde bakarsanız şurası. Evet, kimin aktifleşme enerjisi daha büyük? Birinci basamağın. Demek ki birinci basamağım benim yavaş basamağımmış. Dolayısıyla ikinci basamak da hızlı basamak oluyor. Ve ben burada hız ifadesini hangi basamağa göre yazacağım? Yavaş basamağa göre yazacağım. Yani birinci basamağa göre yazacağım. <clears throat> Moleküleriteyi ise iki basamağı topladıktan sonra elde ettiğim net tepkimeye göre yazarım arkadaşlar. Molekülerite her zaman net tepkimeye göre yazılır. Hız belirleyen basamak yavaş basamak, hız ifadesi ise yavaş basamağa göre yazılır. Şimdi mekanizmalı tepkimelerde iki kavramımız vardır. Ara ürün ve katalizör gibi. Ara ürün basamaklardan birinde oluşan, diğerinde harcanandır. Yani şimdi şuraları görürseniz bu X, Y diyelim çocuklar. X birinci basamağın gireni, Y birinci basamağın oluşanı. Şuraya da Z diyelim. Y ikinci basamağın gireni, Z de ikinci basamağın oluşanı. Gördünüz mü? Burada birinci basamakta oluşmuş, ikinci basamakta harcanmış Y'ler kimdir? Ara üründür. Net tepkimeyi nasıl bulurum? Net tepkimeyi bu bir ve ikinci tepkimeleri toplayarak bulurum. Topladığım zaman ara ürünler birbirini götürür. X'ten Z'ye, bu da net tepkimedir. Anlaşıldığını düşünüyorum. Evet. <clears throat> Gelelim katalizöre. Biyoloji dersinde de öğrendiniz biliyorsunuz katalizörün ne olduğunu. Tabii orada enzimler katalizör görevi görüyordu. Tepkimeyi hızlandıran veya yavaşlatandır katalizör, değil mi? Hızlandıranlar pozitif katalizör, yavaşlatanlar negatif katalizör ya da diğer adıyla inhibitör. Şimdi tanım yapmak gerekirse, yavaş basamağın girenlerinde yer alan ve diğer basamağın ürünlerinde çıkan, değişime uğramayan, tepkimeye girmeyen, sadece tepkimenin hızını etkileyen maddeler de katalizördür.
Arkadaşlar ne ara ürün ne de katalizör net denklemde yer almaz. Biraz önce hatırlıyorsanız net denklemi bulurken birinci basamakla ikinci basamağı toplarken ara ürünler birbirini ne yapmıştı? Götürmüştü. Net tepkimede yer almamıştı. Şimdi aynı şekilde katalizörler de birbirini götürecekler basamakları toplarken ve net tepkimede yer almayacaklar. Şimdi hemen buna ilişkin bir örnek yazdım ben. Öncelikle burada ara ürünleri, hız şeyini, denklemini falan bir yazalım, bir bulalım, değil mi? Evet, öncelikle hız denklemini yazabilir miyiz? Hadi benimle beraber siz de söyleyin. K çarpı. Hangi basamağa göre yazacağım arkadaşlar? Burada iki tane hızlı, bir tane yavaş basamak var. Gördüğünüz üzere çok basamaklı bir reaksiyon, mekanizmalı. Dolayısıyla sadece yavaş basamağın girenlerine göre yazacağım. Yani hız eşittir K çarpı HBr'nin derişimi çarpı O2'nin derişimi. Değil mi? Evet, hız ifademiz bu. Pekala, denklemimiz, hızımız kaçıncı dereceden? HBr'nin üssü de 1, O2'nin üssü de 1 olduğuna göre 1 artı 1 ikinci dereceden. Çok güzel. Şimdi birinci basamağı incelersem girmiş, HOOBr çıkmış. Sonra ikinci basamaktaki o HOOBr giren, bir basamakta oluşup başka bir basamakta harcanan bizim neyimizdir arkadaşlar? Ara ürünümüzdür. Yani HOBr ara ürün. Başka ara ürün var mı? Evet, ikinci basamağın ürünlerine bakarsanız HOBr var burada da, değil mi? Üçüncü basamağın da gireni olmuş. Dolayısıyla HOBr de yine nedir? Ara üründür. Şimdi net tepkimeyi bu üç tepkimeyi toplayarak elde edeceğim. Net tepkimeyi. Yalnız net tepkimede ara ürün veya katalizör olmayacak, değil mi? Evet. Yani bu ara ürünler birbirini götürmeli. Şimdi birinci ile ikinciyi topladığım zaman HOOBR'ler birbirini götürüyor çocuklar. Buna dikkat edin. Tamam. Ama toplamda HOBR'nin katsayısı 2. Üçüncü tepkimede ise katsayısı 1. Yani bunları topladığınız zaman bir tanesi gidecek. Ürünlerde yine HOBR yani ara ürün kalmış olacak. Olabilir mi? Olmaz. O zaman ben tepkimeleri toplarken ara ürünlerin gittiğine emin olmalıyım. Yani bir çeşit HES yapıyoruz burada, değil mi? Bunu yok edebilmek için üçüncü denklemimizi 2 ile ne yaparız? Genişletiriz arkadaşlar. Şimdi 2 ile genişletmek demek şuydu. Hepsinin katsayısı 2 ile genişleyecek, değil mi?
Şu da 2 olacak. Bu da 2 olacak. Bu da 2 olacak. Bu da 2 olacak. Şimdi toplayalım. Toplaya toplaya gidelim. HOOBR'ler birbirini götürdü. 2 tane HOBR ile 2 tane HOBR yine birbirini götürdü. Değil mi? Kalanları yazalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane HBr kaldı. Gaz. Artı. O2'miz kaldı. Burada 2 tane H2O ve 2 tane de Br2'miz kaldı. İşte net tepkimeyi bulduk. Net tepkimeyi bulduğumuza göre molekülerite de bulabiliriz. Molekülerite net tepkimedeki girenlerin katsayılarının toplamıdır. 4, bir daha tepkime moleküleritesi 5'tir arkadaşlar. Tamam. Tepkime derecemiz kaçtı? 2 idi. Moleküleritemiz kaç? 5. Bu ikisi birbirinden farklı çıkıyorsa biz o tarz, tabii homojen fazla gerçekleşiyorsa da aynı zamanda bu tarz durumlarda tepkimenin basamaklı olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bir örnek daha yazmışım. Biraz önce söylediğim ifadeyi de şurada belirtmiştim. Gaz fazında gerçekleşen homojen tepkimelerde molekülerite ile tepkime derecesi birbirinden farklıysa tepkime mekanizmalıdır diyoruz. Evet, yeni bir örneğimiz var. Hadi inceleyelim bu örneği. Kaç tane tepecik görüyoruz? 3. Yani bu tepkime kaç basamaklı? 3 basamaklı. Doğru muyuz? Evet, ara ürün. Birinci basamakta oluşmuş, ikinci basamakta giren olmuş. Ya da ikinci basamakta oluşmuş, üçüncü basamakta giren olmuşlar. Şu arada kalmışlar diyelim biz buna. Şu arada kalmışlar. Nelerimiz bizim? Ara ürünlerimiz, yani B ve C ara ürünümüz. Şimdi aktifleşme enerjisi büyük olan yavaş basamakta. Aktifleşme enerjisi küçük olanlar o zaman en küçük olan en hızlı basamak olacaktır. Birinci basamağın aktifleşme enerjisini hesaplıyorum. Girenlerle aktifleşmiş kompleksin arası. Kaç çocuklar? 40. İkinci basamağı hesaplıyorum. Girenlerle aktifleşmiş kompleks arası 20 ile 40 arasında 20. Üçüncü basamağın aktifleşme enerjisini hesaplıyorum. 30 ile 80 arasında, yani 50. Evet, en hızlı basamak EA'sı en küçük olan, yani ikinci basamak. Hız belirleyen basamak, yani yavaş basamak.
Yavaş basamak ise aktifleşme enerjisi en büyük olan basamak, yani üçüncü basamak. Pekala, net tepkimenin türüne bakalım. Şimdi net tepkimenin türü ürün eksi girenden, türü derken burada delta H'ı soruyorum. Endo mu egzo mu bunu soruyorum. Evet, şu aradakiler birbirini götüreceği için toplanırken, basamaklar toplanırken şu aradakiler birbirini götüreceği için bunları görmeyelim. Görmediğimizde ürün eksi giren, ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerin potansiyel enerjisinden daha büyüktür çocuklar, değil mi? Daha büyük olduğuna göre o zaman bu tepkime nedir? Endotermik bir tepkimedir. Şimdi net tepkime endotermik ama basamaklar illaki endotermik olmak zorunda değil, egzotermik de olabilir. Bunlara da dikkat edelim. Basamaklar endo da olabilir, egzo da olabilir. Net tepkimeyle aynı türden delta H'a sahip olmalarına gerek yok. Evet, bir örneğim daha var. İki basamakta gerçekleşen reaksiyonun hızlı basamağını vermiş aşağıda. O zaman hız bağıntısını yazın diyor. Şimdi şöyle bir gözden geçirelim. İki basamakta gerçekleşiyorsa, mekanizmalıysa hız bağıntısını kime göre yazacağım? Yavaş basamağa göre yazacağım. O zaman bana hızlı basamağı da vermiş. Dikkat, şu basamağımız hızlı basamak. Yani yavaş basamağı bulmam lazım. Şimdi düşünüyorum. Birinci basamakla ikinci basamağı toplayınca net tepkimeyi elde ediyordum. Hızlıyla yavaşı toplayınca net tepkimeyi elde ediyordum, değil mi? O zaman net tepkimeden elimde var olan basamağı, hızlı basamağı çıkarırsam yavaş basamağı bulabilir miyim? Evet. Nasıl çıkarmak dediğimiz işlem nedir? Var olan basamağı ters çevirip toplamaktır. Şimdi net tepkimem şu. 2NO artı O2, 2NO2. Değil mi? Hızlı basamağım ise 2NO'dan N2O2. Şimdi bunu ters çevirip net tepkime ile toplarsam çıkarmış olurum. Yani diğer arada kalan basamağı bulmuş olurum. Ters çeviriyorum. N2O2, 2NO, ikisini topluyorum. Yani aslında tekrar ediyorum, net tepkimeden hızlı basamağı çıkardım şu an. Ve bulacağım basamak bana hız belirleyen basamak olacaktır. Yavaş basamak olacaktır. Evet. Hadi bakalım götürelim. Kimler gidiyor arkadaşlar? 2NO'lar gidiyor. Evet, geriye kalan N2O2, O2, 2NO2. Yavaş basamağımız budur. Pekala. Şimdi hız bağıntısını yazabilir miyiz artık? Yazabiliriz. Hemen hız eşittir K çarpı yavaş basamağımızın girenleri. Şuradan bakarsanız burası homojen bir tepkime. Herkes gaz fazında. Bunlar da gaz yani.
Dolayısıyla N2O2 çarpı O2'nin derişimi. Evet, hız ifademizi yazdık. Tepkime derecesini bulabilir misiniz? Bulabilirsiniz. Hız ifadesindeki girenlerin derişimlerinin üstlerinin toplamı. Yani tepkime derecesi 2. Peki moleküleriteyi bulabilir miyiz? Molekülerite ise net tepkimeye göre yazılır. Net tepkimedeki girenlerin toplamı 2, 1 daha 3. Gördüğünüz üzere net tepkime, pardon, molekülerite ile tepkime derecesi birbirine eşit değil. Birbirine eşit olmayan gaz fazındaki homojen tepkimeler için biz onlara ne diyorduk? Basamaklı. Bakın zaten basamaklı. Pekala, şimdi olayı biraz ilerletelim. Hadi K'nın birimini bulalım. Öncelikle K'nın biriminin üssü tepkime derecesinin nesiydi? 1 eksiydi. Yani K'nın birimi birinci dereceden olacak. Hızın birimi çocuklar mol bölü litre saniyedir. Burada K'nın birimini sorduğuma göre K'yı bırakıyorum. Şimdi burada derişim alıyoruz. Yani molarite alıyoruz. Üssü de 1. Mol bölü litre. Bunu da derişim alıyoruz. Bu da mol bölü litre. Değil mi? Evet. Uygun işlemleri yapalım. Yani sadeleştirmemizi yapalım. Şuradaki mol bölü litre ile şuradaki mol bölü litre gider. Buradaki mol bölü litre ters bir şekilde karşıya geçerse eğer K'nın birimi litre bölü, doğru yapmak için uğraşıyorum. K'yı ters çevirdim. Litre bölü mol çarpı saniyedir. Değil mi arkadaşlar? Peki şimdi molarite eşittir mol bölü litre miydi? O zaman şuradaki litre bölü mol de 1 bölü molaritedir, değil mi? Yani ben K'nın birimine şöyle de yazabilirim. 1 bölü molarite çarpı 1 bölü saniyede yazabilirim. Bakın üssü 1. Gördünüz mü? Eğer burada tepkime derecesi 3 çıksaydı K'nın şuradaki üssü 2 olacaktı. Yani litre kare mol kare çarpı saniye olacaktı. Saniye değişmez. Neden? Saniyenin üstüne almazsınız. Çünkü saniye hızdan geliyor. Tamam mı? O sabit. Litre kare mol kare gibi olacaktı. Tepkime derecesi 4 olsaydı litre küp bölü mol küp olacaktı. Tamam arkadaşlar. Evet. Şimdi bütün öğrendiklerimizi şöyle kısa bir özetle toplamak istiyorum. Neler öğrendik bugün bu videomuzda? Neler öğrendik? Tek basamaklılarda Tek basamaklılarda hız sadece girenlerin derişimlerine bağlıymış. Çok basamaklı tepkimelerde ise ben bu hızı kime göre yazarım? Yavaş basamağa göre. Hız yavaş basamağa göre ne yapılır çocuklar? Yazılır. Başka ne öğrendik? Hız ifadesinde katılar ve sıvılar ne yapılmaz? Yazılmaz. Bunu öğrendik. Bir basamakta oluşup diğer basamakta harcanan ara ürünümüz vardı. Ara ürünü öğrendik. Yavaş basamağın, yani hız belirleyen basamağın gireni, başka bir basamağın çıkanı olup tepkimeyi hızlandıran, tepkimede harcanmayan neyi öğrendik? Katalizörü öğrendik. Bu ara ürünün ve katalizörün net tepkimede yer almayacağını öğrendik. Değil mi? Evet. Aktifleşme enerjisi en büyük olan basamağın yavaş basamak olduğunu öğrendik. Aktifleşme enerjisi büyük olan basamak nedir? Yavaş basamaktır. Bunu öğrendik beraber. Yavaş basamakta bir diğer adıyla hız belirleyen basamaktır. Tepkime derecesini öğrendik. Hız ifadesinde üslerin toplamı tepkime derecesini verir dedik. Moleküleriteyi öğrendik. Net tepkimedeki girenlerin katsayıları toplamı dedik. Molekülerite. Başka molekülerite ile hız ifadesinden yazılan tepkime derecesi birbirine eşit değilse tepkimenin mekanizmalı olduğunu öğrendik, değil mi? Molekülerite eşit değil tepkime derecesi ise nedir? Mekanizmalıdır. Yalnız burada lütfen dikkat ediyoruz. Gaz fazında Homojen tepkimeler için konuşuyoruz. Katı faz varsa zaten hız ifadesinde herhangi bir şey yazmazsınız değil mi? Hani kalsiyum karbonat örneğinde olduğu gibi. Moleküleritesi 1 olur ama hızın derecesi 0 olur. Bu da eşit değildir ama buna basamaklı demeyeceğiz. Çünkü homojen gerçekleşen bir tepkime değil, gaz fazında gerçekleşen bir tepkime değil, katı var. Katı girenlerdeki katı veya sıvılar hız ifadesinde yazılmaz çünkü. Bir de hızın sabitinin birimini öğrendik. K'nın birimi tepkime derecesinin bir eksiğidir dedik. Bunları öğrendik bu videomuzda beraber. Tepkime hızını etki eden faktörlere bir sonraki videomuzda geçeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.